Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Çin mutfağından tofu ve mantarlı noodle tarifiyle başlıyoruz. Gerekli malzemeler: 200 gram yumurtalı noodle, 1 çay kaşığı sarımsak ezmesi, 200 gram küp küp kesilmiş tofu peyniri, 6 ila 8 adet küp küp kesilmiş shiitake mantarı, 1 adet ince dilimlenmiş küçük kabak. Değerli dinleyenler, Çin mutfağından tofu ve mantarlı noodle malzemeleriyle devam ediyoruz. 1 adet doğranmış yeşil biber, 1 adet misket limonu suyu, 2 yemek kaşığı soya sosu, 1 çay kaşığı esmer şeker, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, üzeri için 1 adet doğranmış taze soğan ve susam. Sevgili dinleyenler, programımıza Çin mutfağından tofu ve mantarlı noodle tarifiyle devam ediyoruz. Önce noodle haşlanır. Pişen noodle'ın suyu süzülerek soğuk sudan geçirilir, yarım yemek kaşığı sıvı yağ wokta ısıtılır. Tofu peynirleri ve sarımsak ezmesi yüksek ateşte altın sarısı olana kadar sotelenir. Küp küp kesilmiş mantar ve kabak dilimleri de orta ateşte sotelenir. Değerli dinleyenler, Çin mutfağından tofu ve mantarlı noodle tarifiyle programımıza devam ediyoruz. Yeşil biberler misket limonu suyu, soya sosu ve esmer şeker ilave edilip karıştırılır. Son olarak noodle ve kızarmış tofular da ilave edilir. Tüm malzemeler karışınca ince doğranmış yeşil soğan ve susam taneleriyle süslenerek servis edilir. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çin tıbbında şifa veren akupresür tedavisinden bahsedeceğiz. Meridyen masaj terapisi, yaşam enerjisinin meridyenler vasıtasıyla akışını ve dengesini sağlamak için hareket ettirir. Basınç noktaları yaşam enerjisinin meridyenlerde bloke olduğu yerlerdedir ve bunlar gerginlik, uyuşukluk veya acının en etkili şekilde serbest bırakılabileceği yerlerdir. Değerli dinleyenler, Çin tıbbında şifa veren akupresür tedavisinden söz ediyoruz. Çi şifa enerjisini iletmek için meridyen yolları ve akupresür noktalarını incelemek, terapötik dokunma ve masaj terapisi de dahil olmak üzere transformasyonel enerji çalışmasının anahtarıdır. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında şifa veren akupresür tedavisinden bahsediyoruz. Stres, travma veya yaralanma gibi durumlardan kaynaklanan enerji tıkanıklığı tüm sağlık sorunlarının kökenine kadar gidebilir. Enerji akışı nasıl hissedildiğini, düşünceyi ve nefesi etkiliyor. Olumsuz düşünceler enerji akışını engellerken, olumlu düşünceler şifa veren enerjiyi arttırabiliyor. Değerli dinleyenler, programımıza geleneksel Çin tıbbında şifa veren akupresür tedavisinden bahsederek devam ediyoruz.
Vücudun yaşam gücü enerjisi engellendiğinde çeşitli duygusal dengesizlikler ve fiziksel belirtiler ortaya çıkar. Bu enerji tıkanıklıkları akupresür noktalarında görülür. Hafifçe dokunma gibi çeşitli akupresür yöntemleriyle vücudun yaşam enerjisi akarak dengelenebilir. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.